YouTuber RUHİ ÇENET kimdir? yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan Aydın'da doğan Türk YouTuber ve oyuncudur. yirmi Ekim bin dokuz yüz doksanda Aydın'da doğdu. Üniversite eğitimini Hindistan'da tamamlayıp iki bin on bir yılında tekrar Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye geldikten sonra YouTube platformu için video üretmeye başladı. Bilgilendirici, eğitici ve öğretici türlerde videolar çekmektedir. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi tarihi itibarıyla YouTube'da dört nokta yetmiş beş milyon abonesi bulunmaktadır. Bright Sun Films adlı YouTube kanalının sahibi Jake Williams, iki yıl önce The Story of the Costa Concordia adıyla paylaştığı videoyu Ruhi Çenet'in birebir kopyaladığı gerekçesiyle Twitter hesabından intihal yapıldığını belirten ve bu duruma tepki göstermeye çağıran bir paylaşımda bulundu. Çenet tepkilere cevaben kimsenin konunun sahibi olmadığını, kendi stillerini ortaya koyduklarını ve iki videonun farklı olduğunu belirtti. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomda sizlere YouTuber RUHİ ÇENET hakkında bilgi vermeye çalıştım. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için hoşça kalınız.